Selamünaleyküm. Hayırlı günler olsun. Yıllardan beri çok kullanılan, hakkında polemik yapılan ökse otu ile ilgili kısa, elimden geldiği kadar öz bilgiler sunmaya çalışıyorum. Ökse otunun adı nedir, nasıl olur, nasıl ya meydana gelir, nerelerde bulunur, onları geçiyorum. Onları siz araştırın. Ben kısaca ökse otunun faydaları ve kullanma şekliyle ilgili size bilgi vereceğim. Arkadaşlar, ökse otu Allah'ın bir mucizesi. Ökse otununla ilgili yüzlerce kitap yazılmış, araştırmalar yaptım. Halk tababetini araştırdım, kullanım şeklini, modern günde Avrupa'da bu nasıl kullanılıyor, onlarla ilgili bilgi elde ettik. Tek şunu söyleyeyim, ökse otu kalp ve devran bozukluğunda dünyada Cenab-ı Hakk'ın yarattığı belki de en etkili bitki. Devran bozukluğunda dolaşım bozukluğu, kalp damar hastalığının neden olduğu hastalıklar. Bunları kısaca hemen hızlı hızlı izah ediyorum. Ökse otunun faydalı olduğu hastalıklar nelerdir? 1. Kalp ritim bozukluğu. 2. Şeker düşmesi ve yükselmesi durumunda arkadaş, yüksek şekerin düştü. İşte şekerin yükselen var, bir de biliyorsunuz düşük şeker hastalığı var. İkisinde de etkili. Mükemmel bir şeker hastalığı. Özellikle bayanlarda gören stres kaynaklı şekeri eğer 6 ay bununla beraber civan perçemi içilirse Allah'ın izniyle tip 2'de şekeri bitirir arkadaşlar. Devam edelim. Hormon bozukluğu. Özellikle Hashimoto veya zehirli guatr dediğimiz hipertiroidde ve tüm hormon dengesizliklerinde çok etkilidir. Kalp damar üzerinde tesirli, nabzı yükseltir. Arkadaşlar, yüksek tansiyonu düşürür, düşük tansiyonu yükselir. Tansiyon hastalığındaki o sıkışıklığı giderir. Yani bunu hem yüksek tansiyon hastaları hem de düşük tansiyon hastaları kullanabilir. Nasıl kullanacağını birazdan anlatacağım inşallah. Kalp damar üzerinde tesirlidir, nabzı yükseltir, damar sertleşmesini giderir. Kalp damar üzerinde çok etkilidir. Ökse otunun sarımsak, soğan, zencefil gibi damarların içini temizleme özelliği vardır. Salgı bezleri dediğimiz endokrin bezleri var. İşte bunlar 7 tane: hipofiz, tiroid, paratiroid, böbrek üstü bezleri, pankreas ve testis ve ovaryum bezleri, bunları çalıştırır. Salgı bezinin çalışmaması, emilim bozuklukları, obezite, guatr gibi tiroid hastalıkları ve hipofiz bezi hastalıkları, polistik over hastalıklarına iyi gelir. Bu nedenle çocuk sahibi olamayan, tedavi görmek isteyen, gören kadınların kısırlığında ökse otu çok etkilidir. Çünkü neden? Eğer bir kadın veya erkek kısırlığın nedeni hormonal bozukluklar ise bu hormonları düzeltir. Bazı son günlerde çoklar geliyor, hormon dengesizlikler, gelişim bozukluklarından dolayı arkadaşlar çocuklara da bu verilebilir.
Devam edelim. Mide spazmlarını giderir, hazmı kolaylaştırır, baş dönmesine yani vertigoya faydalıdır. Migren ağrılarını hafifletir veya giderir. Kulak çınlaması, tinnitus'a iyi gelir. Ruh ve beden yorgunluğunu giderir. Korku, endişe ve gergin durumları hafifletir. Sinirleri yatıştırır. Astım gibi solunum yolu hastalıklarına faydalıdır. Kadın rahatsızlıklarına iyi gelir. Regl ve menopoz dönemindeki ateş basma, uykusuzluk, kalp çarpıntısı hastalıklarına çok çok etkilidir. Polen alerjisine karşı kullanılır. ALS dahil tüm sinir sistemi hastalıklarında ökse otu ginkgo biloba ile beraber kullanıldığında çok etkilidir. Yine MS hastalığı dediğimiz multipl skleroz hastalığında çok etkilidir. Skleroz hastalığında günde iki kere aç karnına kullanıldığında çok faydalıdır. Diğer hastalıklarda da bazıları yine söyleyelim. Sara krizleri, tümörlerde arkadaşlar tümörlerle ilgili çok iddialar var. Ne oluyor, ne olmuyor diye. Biliyorsunuz son günlerde bu yapılan araştırmalarda tümörlerde çok etkin olduğu tespit edilmiştir. Bu bitki bağışıklık sistemini güçlendiren çok önemli bir bitkidir. Günümüzde Almanya, İsviçre, Avusturya ve Orta Avrupa'daki kanser hastalıklarının %75'inde ökseotu kullanmaktadır. Niçin? Tümörde etkili olduğu için. Hatta bir doktor arkadaş söylemişti. Ökseotunun çiçeği, birazdan değineceğim. Kurutulmuşun adına çeken denir. Bunun tümör parçalayıcı özelliği vardır. Avrupa'da onu beyaz, yumuşakken oradan elde edilen serumla kanser hastalarını tedavi ediyorlar arkadaşlar. Şimdi başka nelerde geçerli faydası var arkadaşlar? Saray söyledik, tümörlerin de dedik, gut hastalığında, dolaşım bozukluğu hastalığında, kolesterolda, sinirleri yatıştırmada, iştah açma, adale ve kas ağrıları, adet bozuklukları ve rahim iltihapları, atar damar kireçlenmesi, rahmi dinlendirir, menopoz dönemindeki kalp çarpıntısı, söyledik, ateş basması, korku ve nefes darlığı hastalıklarında, romatizmada, hormon düzensizliklerinde, vücuttaki kireçlenmelerde çok faydalıdır diye söyleyelim arkadaşlar. Kısaca bunların hangi kanser hastalıklarında nasıl kullanacağı, hangi hastalıklarda nasıl kullanacağını inşallah bu videonun altına yazacağız. Mesela bunların en etkili olduğu kanser türlerinden bir tanesi de hormona duyarlı meme kanserinde, hipofiz tümöründe, beyin tümöründe, baş boyun kanseri dediğimizde, beyin tümörü ve beyin damar tıkanıkları ve felçte ve tansiyonda nasıl kullanacaksınız? Tek tek bu kürün altına yazacağım. Mesela kulak çınlamasında, bağırsak kanamalarında, dolaşım bozukluklarında, kalp krizi geçirmek istemiyorsanız, kısırlığın tedavisinde, yüksek tansiyonda nasıl kullanmanız ve kullanım şekilleriyle ilgili kısa ve detaylı size bilgiler vermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu yazılanları söyledik. Nelere faydalı oldu? Yüzyıllarca kitabı araştırdık. Sizlere İzah etmeye çalıştık. Şimdi gelelim kullanım şekline. Arkadaşlar bununla ilgili çok rivayetler var. Şöyle kullanılır, böyle kullanılır. Ben kısaca size hepsini bilgilendireceğim. Şimdi bizim geleneksel tebabet dediğimiz geçmişte atalarımız, dedelerimiz bunu şöyle kullanmışlar. 12 saat. Bunun şifasını soğuk demlemede bulan insanlar şöyle yapmışlar. Şöyle aldık. Bakın arkadaşlar. Normal kullanımını söylüyorum. Kanser hastaları ve yüksek tansiyon hastaları, özellikle tümöre bağlı kanser olanlar kesinlikle günde 1 litre kullanacak. Ve aç karnına içecek. Ama normal benim baş dönmem var. Ama benim efendim söyleyeyim ufak tefek ayaklarımın altı yanıyor. Efendim menopoz dönemindeyim. Bazı kullanım şekillerinde günde 2 kere dediğim zaman bu şekilde kullanacak. Bir tutam aldınız koydunuz arkadaşlar. Soğuk suda yıkadınız, döktükten sonra suyla dolduruyorsunuz. Bir tutam, 1,5 tatlı kaşığı tane. Koydunuz. Ağzında cam bir tabakla kapattınız. Bu kaç saat kalacak arkadaşlar? 12 saat kalacak. Yani bunu sabah 8'de kullanıyorsunuz, akşam 8'de koyacaksınız. Akşam 8 koydunuz, 12 saat soğuk su demlemede kaldı. Sabahleyin kalktınız, süzdünüz, aç karnına içiyorsunuz. Bunu tekrar doldurdunuz, kapatıyorsunuz. Niçin? Akşam saat 8'de tekrar bir bardak içeceksiniz. Bir sabah, bir akşam. Doldurdunuz, 12 saat beklettiniz, içtiniz. Tekrar koydunuz, 12 saat sonra tekrar içtiniz. Şimdi bu soğuk demlemeye karşı çıkan arkadaşlar diyor ki bu soğuk demlemede bitki toksite olur. Bu bir görüştür, saygı duyuyorum. Ama atalarımız zehirli ve acı bitkileri genelde soğuk demlemeyle demlemişler. Örneğin acı yavşak, örneğin pelin otu gibi, örneğin ökse otu. Bunları genelde soğuk demleme yapmışlar arkadaşlar. Ben soğuk demleme taraftarıyım. Kendim yüksek tansiyon için soğuk demleme kullandım. Bu şekilde kullanılacak. Bir sabah, bir akşam. Cam olacak, cam kapatılacak arkadaşlar. Şimdi gelelim kanser hastalıklarında nasıl kullanacak? Kanser hastaları bunu tedavi amaçlı 1 litre içecek arkadaşlar. Günde 1 litre. Şöyle yapacaklar. Akşam 8'de 50 gram veya da 40 gram diyelim. 40 gram ökse otunu aldılar, bir cam sürahinin içine koydular. Eğer vücutlarında tümör var ise bu çekem arkadaşlar. Çekem. Bu çekemden de bir yemek kaşığı aldılar. Kavanozun sürahinin içerisine koydular. 1 litre soğuk suyu koydu, ağzını kapattı, dışarı bekledi. Kaç saat? 13 saat. Akşam kaçta koydu? 8'de koydu. Sabah 8'e kadar o 1 litre demlenecek. Sabahleyin döktü. O dibi, tortusu kavanozda kalmaya devam edecek. Arkadaşlar boş olarak duracak, ağzı kapalı. Biz bu demlediğimiz 1 litreyi şöyle içeceğiz. Sabah kalkar kalkmaz aç karnına bir bardak, öğle yemeğinden önce bir bardak, akşam yemeğinden önce bir bardak, yatarken bir bardak. Ama buzdolabında çıkarttığımız şekilde soğuk olarak değil, hafiften bir doğalgaz yanıyorsa doğalgazın üzerinde ısıtacağız. Ya da çok hafif boşluk bırakacağız.
Şu kadar boşluk bırakacağız. Oraya sıcak su ekleyeceğiz. Ilık olarak içeceğiz. Tekrar söylüyorum. Kanser hastaları 1 litre. Tansiyon hastaları 1 litre. Birçok hastalıklar videonun altına yazacağım 1 litre. Ama ha bende alerji yapar, şunu yapar, bunu yapar diyorsanız yarı oranda azaltın. Örneğin yarım litre yapın. Yarım litreyi kullanın. Eğer bir hafta baktınız sizde bir şey yok, alerji yok, yan etki yapmıyorsa 1 litreye çıkartın. Diyelim ki bardak içmeniz gerekiyor. Önce bir bardakla başlayın. Günde bir bardak sabahleyin aç karnına için. Bir şey yapmıyorsa bir hafta bir sabah bir akşam için. Şimdi diyelim ki o 1 litreyi demledik, içtik. Kalan posayı tekrar su koyacağız arkadaşlar. 12 saat daha bekletip o şekilde 3 kere posayı kullanabiliriz. Dördüncüde posayı atıyoruz arkadaşlar. 1 litre içmek zorunda olanlar. Tümör bak kanser hasta örnek vereyim. Lenfomada çekem koymaya gerek yok. Tümöre dayalı bir kanseriniz varsa akciğer kanseri, karaciğer kanseri gibi tümöre dayalı beyin kanseri, tümör var. Bu çekemden bir yemek kaşığı koyun. Bu çekem nedir arkadaşlar? Kısaca izah edeyim size. Bu çekem şu. Hani ökse otunu araştırırken ökse otunun çiçekleri zehirlidir denir. O çiçekler kurutulur ve çekem olur arkadaşlar. Bu o. Aslında çok zehirli değil. Az zehirlidir. Biz bunu günlük hayatımızda kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz arkadaşlar. Günde 3-4 tane yutuyoruz. Sabah, akşam. Nerede yutuyoruz? Bağırsak ve mide yaralarında. Çünkü bunun çok yapıştırıcı bir özelliği var. Mesela bayanların kısırlıklarında sakız olarak kara sakız yapısını anlattık. Videomuzda var arkadaşlar. Bakın orada ne kullanıyoruz? Buyurun. Buyurun arkadaşlar. Ökse otunu bakın çektik. Yapışkansı yapışkansı bir özelliği var. Ökseden dolayı. İşte biz bunu nerede kullanmaya çalışıyoruz? Yutmak suretiyle bağırsak ve midedeki yaralara ve aynı zamanda bunun tümör eritici bir özelliği var. Oradaki tümörleri eritsin diye tane olarak dostlarımıza, danışanlarımıza diyoruz ki günde 3 tane sabah, 3 tane akşam yemeklerden önce yut. Mide ve bağırsak yaralarındaki mide ve bağırsak tümörlerinde. Ama ben bunu bu şekilde kullanamam. Arkadaşlar bunun ikinci kullanım şekli şudur. Aldınız neylerini? Yaprak ve tanelerini eğer tümör rahatsızlığı varsa bundan da koydunuz. Toz hale getiriyorsunuz. Değirmende çektiniz bir mikserde toz haline. Sabahleyin bir çay kaşığı, akşamleyin bir çay kaşığı ağzınıza atıp su içiyorsunuz. Ya da yoğurda, bala, pekmeze karıştırarak alıyorsunuz. Bir sabah, bir akşam çay kaşığı. Ya ben bu şekilde kullanamam. Arkadaşlar biz mesela ökse otunu bu şekilde tentürünü yaptık. Kendimiz şu an ben mesela kullanıyorum. Ne var bu içinde? Ökse otundan ginkgo biloba kullanıyoruz arkadaşlar. Ama diyelim ki ökse otu. Tentürünü aldınız. Sabahleyin 10 damla damlattınız. Suya aç karnına içtiniz. Akşam yatmadan önce 10 damla damlattınız, içtiniz. Yani demek ki soğuk demleme var.
Toz halinde kullanım var, tentür halinde kullanım var. Nasıl kullanabiliyorsanız. Tekrar söylüyorum. Hangi hastalıkta, nasıl ve ne şekilde kullanacağınızı bu videonun altına ekliyorum. Ökse otu arkadaşlar Allah'ın bir nimeti. Kanser dahil birçok hastalıkta kullanılır. Önemli olan kullanma şekli, inanarak ve şifayı Allah'tan bekleyerek kullanırsanız işte Rabbim inşallah şifa verir. Bu zehirli denilen şey yüzyıllardan beri arkadaşlar biz Gaziantep bölgesinde kullanıyoruz. Bunun adı çekem. Çekem buradaki ökse otunun meyvesi. Zehirli denen meyve. Yani şifayla zehir arasında fark ne arkadaşlar? Miktar. Rabbim kullananlara, hasta olanlara şifalar versin. Samimi ve inanarak kullanırsanız inşallah şifa olacağınıza ben inanıyorum. Hepinize hayırlı günler ve şifalı günler diliyorum inşallah.